Sene bin dokuz yüz doksan bir. Dönemin Refah Partisi ve dönemin Refah Partisi'nin Genel Başkanı Erbakan Hoca. Erbakan Hoca'nın e, partisinden görevli olan, e, siyaset yapan e, şu an mevcut Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Kürt raporu hazırlamış. Erbakan Hoca'ya teslim edilmek üzere Kürt raporu hazırlamış. Bakın Erdoğan Kürt raporunda neler söylemiş. Bunu C H P'de daha önce vekillik yapan eski vekil Gürsel Tekin kendi Twitter hesabında paylaşmış. Hep beraber bin dokuz yüz doksan bir yılında hazırlanan ve Erbakan'ın sunduğu Kürt raporunu paylaşalım. Erdoğan bu raporda ne demiş? Diyor ki bin dokuz yüz seksen beşten başlayan P K K saldırıları dolayısıyla bölgede bir yandan devlet terörü, bak buraya dikkat edin, bölgede devlet terörü diyor, öbür yandan P K K terör arasında sıkışmış kalmaktadır halk diyor. Akabinde devam ediyor. Özel timin bölgedeki uygulamaları adeta hesap dışıdır. Bölgede yaşayan insanların ne mal ve ne can güvenliği söz konusudur. Özel timleri kastediyor. O dönemin işte e, J T M'inden tutun, e, ne diyorlar, kontra gerillasından tutun, bunlardan söz ediyor. Akabinde devam ediyor. Diyor ki insanlara bölge, e, bölgede ge-, gerektiğinde dışkı bile yedirilmektedir açıklamasına bulunuyor. O zamanki sistemi anlatıyor. Akabinde devam ediyor. Diyor ki devlet kontra gerillasıyla, özel timiyle harcadığı trilyonlarca lirasıyla köy korucuları vesaire bu sorunun üstesinden gelinmeyeceği artık anlaşmış bulunmaktadır diyor. Devam ediyor. P K K terörünü kınadığımız kadar devlet terörünü de kınamak. Devlet P K K çatışmasında devletçi bir safta gözükmemek, devletin eleştiri üslubunu benimsememek, bölücü, terörist, ayrılıkçı ve vesaire dememek gerektir diyor. Ayrıca şimdi e, devam ediyor diyor. Şimdi Erdoğan Türk ordusuna iftira mı atıyor? Eğer öyleyse çıkıp hesap versin. Atmıyorsa bugün milletvekilimize neden saldırıyor? Onun hesabını versin. Bunlar sabah akşam başka, e, bunlar sabah başka, akşam başka. Bunlar milletimiz görüyor açıklamasında bulunmuş. Tek tek arkadaşlar ekranda Erdoğan'ın e, Erbakan'a sunmuş olduğu, bak bu benim ağzımdan çıkan değil. Erdoğan kendi söylemleri arkadaşlar. Türk Silahlı Kuvvetleri, o dönemin silahlı kuvvetleriyle ilgili, polisiyle ilgili e, vermiş olduğu e, sunum arkadaşlar. Evet, vermiş olduğu sunum. E, ben de araştırdım, acaba e, milletvekili Gürsel Tekin atıyor mu? E, bir eksiklik var mı? Sonuçta biliyorsunuz artık yasalar çıktı, basına da müdahale var. Bizim de başımız belaya girmesin diye araştırdım. Gerçekten e, bu rapor e, şu an mevcut Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından sene doksan bir yılında e, Erbakan Hoca'ya verilmiş. Evet.
İlginç, gerçekten ilginç. Tamam sevgili reji, bu haberimizi de kapatalım. Ee, diğer haberimize geçelim. Sevgili dostlar, biliyorsunuz geçen günlerde paylaşmıştık Kürt sanatçı Beytocan e, kansere yakalanmıştı. E, akabinde yaşamını yitirdi. Bugün e, İsveç'in başkentinden defnedildi e, Beytocan. Onu sizlerle paylaşalım. İsveç'in başkentinde on iki Eylül'de vefat eden Kürt sanatçı Beytocan bugün Sturgarden mezarlığından defnedildi. Beytocan'ın ailesi, sanatçı ve yazarların yanı sıra çok sayıda kişinin cenaze, mezar, e, cenaze merasimine katıldı. Beytocan ve özgürlük mücadelesinde hayatı kaybedenler için bir dakika saygı duruşu yapıldı. Sevenlerin defin sırasında gözyaşlarına hakim olamadı. E, törende Beytocan'ın fotoğrafını taşınırken çiçek ve Amedspor bayrağı mezara bırakıldı. Sanatçı Armanç, Xemgin Birhat, Necmiyetin Hulami ve Hasan Şerefi de törende kısa bir konuşma yaptı. Sanatçılar Kürt halkına ve Beytocan severlerin başsağlığını diledi. Konuşmalarından Beytocan'ın çalışmaları önemine dikkat çekilerek Kürt müziğinin yerine vurgu yapıldı. Törenin, e, törenin sonunda sen, e, sanatçı Beytocan'ın Rındamı şarkısı seslendi. Evet, Beytocan biliyorsunuz aslen Farqinli, yani Diyarbakır'ın Silvan ilçesinde. E, Diyarbakır'da da Ahmet'te de e, ailesi tarafından taziye çadırı, e, taziye kurulduğunu sizlere aktaralım. Evet. Taziye nerede onu da paylaşalım. Evet sevgili dostlar, Diyarbakır'ın Kayapınar ilçesine bağlı Dinçlenkent mahallesinde bulunan Bediüzzaman Taziye, taziye, e, taziye evinde taziyesi kabul edildiğini paylaşalım. Ayrıca sevgili dostlar, taziyenin sanatçı birçok yakın ve sevenleri de katılmış. Sanatçının taziyesi yarın ve sonraki günde, gün Ahmet'in Sur ilçesinde bulunan Dicle Kültür Sanat Merkezi'nde de kabul edilecek. Biliyorsunuz sevgili dostlar, Yan Mirin Yan Diyarbakır albümü Türkiye'de de yasaklanmıştı. Geçen gün de paylaşmıştık. on iki Eylül askeri darbesinden de e, Beytocan e, altı buçuk yıl hapis cezası yatmıştı. bin dokuz yüz seksen yedi yılında tahliye edilmişti. Akabinde bin dokuz yüz doksan yılında da ilk müzik kasetini çıkardıktan sonra bir yıl sonra e, yani bin dokuz yüz doksan bir yılında İsveç'e göç etmek zorunda kaldığını sizlere paylaşalım. Biz de buradan sevenlerin, tekrardan sevenlerin başı sağ olsun diyoruz. Ailesine de e, taziye dileklerimizi iletelim. Şimdi sevgili reji, Rojava gündemine dönelim. Arkadaşlar, Uluslararası Koalisyon Haseki'ye askeri sevkiyat gerçekleştirmiş. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi Amerika Birleşik Devletleri öncülüğü ettiği IŞİD karşıtı uluslararası koalisyonun Rojava'nın Haseke kenti üslerine otuz beş araçtan oluşan yeni bir askeri sevkiyatın gerçekleştirdiğini duyurmuş.
Rojava'dan bir diğer haberimize geçelim sevgili dostlar. Menbiç kırsalından biliyorsunuz çatışmaların devam ettiğini sizlere paylaşalım. Yerel kaynaklar neleri aktardığını paylaşalım. Menbiç'te yerel kaynakların alınan bilgiye göre kent merkezi durum şu anda e, normal seyrediyor. Menbiç'in kuzeyi ve batısına yaşanan çatışmaların günlük hayata ve piyasaya hareketlendirdiğini yansıtmadı. Rudaw'a konuşan Menbiç Kürt avukat Mahir Erba, e, Ebas, silahlı grupların saldırısının çatışma hattındaki köyleri etkilendiğini söyledi. Ebas, Menbiç merkezinin durumu ise sakin olduğu bilgisini vermiş. Tamam. Bunu da aktaralım. Kısa kısa gidelim. Sözümüzü tutuyoruz arkadaşlar. Dostlarımız eleştirmişti, öneride bulunmuşlardı. Kısa kısa haberleri sunmamızı istemişlerdi. Biz de kısa kısa gidiyoruz. Şimdi sevgili dostlar biliyorsunuz Rusya Rusya Ukrayna arasında bir savaş var ve bayağı da uzayan bir savaş var. Amerika Birleşik Devletleri yeni Rusya yaptırımlarını açıkladı. Türkiye merkezli beş firmada hedef alınmış. A B D'nin Rusya hedef alan ve yüz elliden fazla kuruluşa yaptırım uygulayan büyük bir yaptırım paketi hazırlandı. Yaptırım listesinde Rusya'ya çift kullanımlı mal ithal eden ve Rus gemilerini onaran beş Türk firmasının da bulunduğunu sizlerle paylaşalım. Evet, bir sonraki haberimize geçelim sevgili Recep. Arkadaşlar biliyorsunuz Sivas katliamı davası vardı. Sivas katliamı davası da zaman aşımına uğradı ve dava düşürüldüğünü sizlere paylaşım. Sivas katliamı ilişkin firari üç tanık hakkında süren davanın duruşması devam ediyor. Kaçak, kaçakçılık durumunun zaman aşımı süresi etkilemeyeceği öne süren savcı üç firar sanık hakkında da zaman aşımı uygulanarak davanın düşmesini talep etti ve dava düştü. Bir sonraki haberimize gidelim. Ee, biliyorsunuz yerel seçimlerde yerel seçimlerde e, İYİ Parti ve C H P ittifakı dağıldı. Millet İttifakı ittifakı dağıldı. Akabinde ilk önce Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne aday olduğunu açıkladı. Akabinde Mansur Yavaş da e, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde C H P'den aday olduğunu açıkladı. Bugün hem İmamoğlu hem de Mansur Yavaş İYİ Parti'nin yerel seçim kararını değerlendirdi.